Selamun aleyküm. Yine bir draft, gece draftı. Bu hafta çılgın planlarımız var. Hop. Evet, çılgın planımızdan bahsediyorum bu haftalık. Şimdi bakın 300.000 coins'imiz var, 300.000. Ama kadroyu değiştirecek miyim? Hayır. Çünkü herkesin fiyatı düşüyor. Ve o yüzden kimsecikleri değiştiremiyoruz. Niye? Niye sana soru sormuyoruz? Evet, başlıyoruz. Hep burada olacağım. Hiçbir şey anlamıyorum ama başlıyorum. 4-2-3-1, 4-1-4-1. Evet, madem soru sorma dedin. Hangi formasyon alayım? <laughs> Hangi formasyon alsam acaba? KDB'yi aldım. Niye ses fazla geliyor artık ya? Eskiden bu kadar gelmiyordu ses. Oo, Bruno Fernandes'i alalım. Niye bir kişi gözüküyoruz biz? Sorunu anlamaya çalışıyorum şu anda.
Evet, Henderson'ı mı alsam, Fabinho'yu mu alsam? Fabinho gelsin. Aymeric Laporte. İyidir, iyidir. Aymeric Laporte. Hernandez güzel. Yanlışlıkla çıktım. Alexander Arnold güzel. Thibaut Courtois'yı alalım. Guerrero iyidir. Oo, Ziyech geldi. Ziyech'e bakalım. Evet, Ziyech'in alınması gerekiyor. Carrasco, Federico Valverde. Federico'yu alalım. Forvet çıkması gerekiyor. Oo, ama ne forvet. What a forvet. <gasps> Ne yaptım ben? Yanlış. Allah! Lan ne belim kayıyor ya. Angel Di Maria'yı da aldım. Bir tane stopere ihtiyacımız var şu anda. O da gelmedi sağ olsun, iyi Sports vermiyor. Oo, Burak Yılmaz alalım. Kaptan geldi. Tamamdır. Ayrı bir challenge olacak bu da bizim için. Ciddi bir problem var takımda, ciddi. Şöyle yapalım. Tamam.
Evet, kimi ki yere koysak. Tamam, böyle bence. Veya De Bruyne'ü merkeze çekelim. Evet, maç başlar başlamaz ne yapmamız gerekiyor? Of, stoperler çok kötü oldu ki ya. Yapacak bir şey yok. Bu zaten ilk baştan gideriz muhtemelen. Oo, rakip iki kişi. Rakip iki kişi. Hey maşallah. Hey maşallah. Bu ne abi? Goku Sam.
Some noise as we welcome the two teams to the pitch. Here.
Ses çok fazla ya baba. Bu internet de çok kötü. Lan ben talimat da vermedim lan. Ben ne yaptım sabahtan beri? Allah Allah. Hava bir karış havada kafam. Evet, buraya kimi alsak? Nainggolan alalım. Tamamdır. Başlıyoruz man. Tamamdır. Hadi bakalım. Aa. Poyraz buradasın değil mi? Oo. Yandık biz, yandık. Laporte. Çok güzel. Ama şimdi bu kadar internet bağlantımız şimdi bu kadar iyi olursa hani rakipler için de çok kötü olur aynı zamanda. Bu ne abi ya? Umarım düzelir ama hiç böyle internet hiç düzelmiyor yani böyle olunca.
Matip. Oyun çok akıcı maşallah. Ronaldo vurdu, kaleye vurdu. Fabinho verdim şimdi pasımı. Git. Bruno. İyi bir pas. Kevin De Bruyne. Ya, internet harika ya. Vallahi bayıldım ben. Alexander Arnold'un pası çok kötü gitti. Birden bir kişi kalmamız da birazcık değişik oldu. Oo. Evet, şu anda bayağı kötü bir internete sahibiz. Abi bu ne? Dikkat, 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 dikkat. Tamamdır, yemedik. Yemedik ama yiyeceğiz. Hani yemedik diye yemeyeceğiz anlamına gelmiyor ki. Aha internet. Ne olur sanki böyle kötü olmasa. Hiç şu anda yok ya. Lucas Hernandez. Git Bruno Fernandes. Git. Git oğlum Fernandes. Erling Haaland içeride. Haaland'a doğru açamadık ama. Hakim Ziyech atıyorduk. Ters ayak iki ama yapıştırdı. Çok kötü ya. Cidden çok kötü ya. Şuna baksana, yaldır aldır geliyor. Rakip 3 kişi oynuyor. O da bir ilgincime gidiyor ama. Evet, haydi oğlum. Git oğlum Fernandes. Gidemiyoruz ki. Dembele, Dembele. Güzel. Curtis. Şimdi iyi bir pas gelmedi. Bakalım internet mi bizi oyundan atacak? Artık rakip mi bir yerden sonra patlayacak bize? Onun cevabını az sonra göreceğiz.
Hernandez olmadı. Güzel. Haaland. Çok zevksiz. Yani tuzsuz yemek gibi. Aa işte abim işte internetin olmayışı bunu bile etkiledi, Allah kahretsin. Üf. Bu arada bir tane abone ihtiyacımız var ya. Yok mu çevrenizde birisi? 39 abonede kaldık. 40 abone olmak istiyorum ben, 40. Yok mu abone olan birisi? Bakın Ronaldo gol atıyor. Allah'tan rakiplerimiz kötü de yani gol atamıyor ha. Bir şey değil mi? Yalnız yarın internet böyle olursa ben fena bittim yani. Aslında orada fena başka bir şey diyecektim de. Şimdi ayıp olmaz. Yarın FUT Champions var. 20 galibiyet için savaşacağız. Muhtemelen 17 veya 14'te bitireceğiz. Üf, gol atma şansımız yok bu adama ya. O kadar kötü ki internet. Adamlara gerçi 3 kişiler. Güzel. Birini geçtik. Hernandez düz koşmaktan başka hiçbir numaramız yok şu anda. Erling Haaland'a doğru. Orta bile düz gitmedi ki. Daha ne diyeyim ben? Ben daha ne diyeyim? Ne yapacaksak artık biz de bu internet mi? Hayır, değişiklik yapsak ben kime 99'luk Ronaldo diye bir kartçı olsa yine bir etkisi olmayacak ki yani. Şu anda resmen dertliyiz lan, dertliyiz. Vah vah vah. Kevin De Bruyne nasıl gittiğimi bile şu anda bilmiyorum. Faul almışız. Birden bir kişiye düştük. Allah'ım bu nasıl bir şeydir böyle ya?
Hernandez. Şu bozuk internetle bakalım ne kadar oynayacağız. Top geçmiyor yani, top gitmiyor bile ya. Algılayamıyor yazık. Oyunun da şu anda beyni yandı muhtemelen ama. Yine birden 5 kişi olduk. Harika. Yani iğrenç bir maç oluyor. Şu internetim olsaydı ben coşturacaktım da rakibi. Ah. Abi pas veriyorum, pas atmıyor, oyuncu atmıyor ya. Çok haklı gerekçesi var yani. Herhalde şu an ping 3000'de falandı. Bu nedir arkadaş ya? Aa, çok mu zevksiz? Nereden çıkartıyorsun ya? O kadar zevk alıyorum ki. Zevkten 4 köşe oldum canım. Ulan bu maça zevksiz diyenim ben alnını karışlarım ya. Hayatımda oynadığım en zevkli maç. Poyraz yok mu bir yerlerden tanıdığın? Bir abone ihtiyacım var. Bir abone. 40 abone olmam gerekiyor. Gerekmiyor aslında. 40 abone olursam sevineceğim. Yok mu bir adet hesap? Bana abone olacak. Hadi be. Ulan tüm imkansızlıklara rağmen şu maçı kazanırsam var ya. Rakip 3 kişi oynuyor bir de, vay insafsızlar. Neysiniz lan siz? Vay be, git lan Haaland. Yemin ediyorum adam kafayı yedi artık Erling Haaland. Aymeric Laporte. Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland. Penaltı olması gerekiyordu gerçekten. İnanmıyorum yani, veya bana penaltı olması gerekiyordu. Bilmiyorum ki rakibin ekranda ne gözüküyor, benim ekranda ne gözüküyor.
Hernandez iyi. Trent Alexander-Arnold. Poyraz yok mu bana abone olacak bir hesap? Vay be, geri dönüş noktamız. <laughs> Geri dönemeyiş noktamız. Ya of ya. Bu kadar kötü bir internetle nasıl savaşacağımı şaşırıyorum ben. Oo. Kim o? O hangi abone kim? Nereden geldi o abone? Vay be. Ağlayacağım yemin ediyorum. Çok teşekkür ederim teyze. Eğer varsa internet paketin. Yollayabilirsin bizim eve. 340 pingle oynuyorum herhalde şu anda. Neyse yarın daha güzel olacak her şey ama yarın siz olacak mısınız evde? Bir de öyle bir şey. Siz cuma mı gidiyorsunuz, cumartesi mi? Abi bu nedir ya? O zaman yine açamayacağız yayın. Neyse önemli değil ya, önemli değil. Ya bugün de yayın açmadık demeyiz. Bugün de yayın açmadık demeyiz. Oo. Öf, Dembele.
Ulan bir tane gol be. Atayım lan şu golü. Atayım lan şu golü. <laughs> Ya abi ya. Lan bir tane gol atacaktım ya. Gözünüz çıksın. Kimin gözü varsa Allah kahretsin. Bir tane gol lan, bir tane gol. Çok mu gördünüz bir tane golü? Hı? Çok mu gördünüz bir tane golü? Kapatıyorum az sonra yayını. Az sonra dediğim şu 3 2 paket açım bitiyor yani. Ama Fatino. Haydi bismillah, haydi bismillah. Parlamadık. Bugün attığım videoyu izledin mi? Bak kesinlikle izle. Çok komik bir video oldu. Neyse ben burada kapatıyorum ya.